Merhaba arkadaşlar, benim hoş geldiniz. Neyse. PES 15 oynuyoruz. Ana lig PES Extreme 1 yani ana lig oynuyoruz ve bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eksilerde paramız. Hayırlı uğurlu olsun paramız. Gel, eksi para da ayrı bir konu zaten. Ardından Şampiyonlar Ligi maçımız var. İnşallah Real Madrid'de falan değildir. Zorlar. Anlatabiliyor muyum yani? Çok zorlar. Arkadaş Ukrayna'dan bakıyorsun da. Artı bizim zaten para yok. No para. Gana mı o kim? Boya. Stoper. Hutchison. Aha. Seni alacağım da. Para yok abi. Böyle birkaç arkadaş göstermiş bize. Romanov adlı birileri falan filan. Inter Milan. Ya işte böyle kişiler göstermiş bize. Nereye döndü? Ne diyor? Ve maçımıza da başlayalım. Evet. Önceki şeyim galiba bilmiyorum ne olacağını ama bu maç Karabükspor'la Real Madrid maçı olabilir.
Kardemir Karabükspor kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Fenerbahçe.
Hadi bismillah.
Ali Kerim hocamız yine yalnız bırakmadı bizi. Güzel yorumlarıyla maç boyu bizlerle olacak.
Karabükspor.
Hoş geldin hocam.
Merhabalar.
İki maç onlar, iki maç bunlar oynayacak.
İleri attı pası.
Çünkü kondisyon doldurmayı bilmiyorum.
Hasan Ali.
<laughs> Bunu söyleyeyim.
Alper.
Hem zaten yani siz söylerseniz mutlu olurum bu konuda.
Meireles. Mehmet.
Hani nasıl yapılacağını falan
Serdar.
biliyorsanız söyleyin.
Etkili bir pas.
Reynaldo Webo. Çok güzel.
Direğin hemen yanından dışarıda.
Çok güzel oynuyor Reynaldo.
Çok güzel vuruş ama gol getirmedi.
İstemiyorum. Adam gibi oynayacaksın. Sonra yaparsın Lagolugana.
Kumbela.
Şov değil.
Kadlek müdahalesi sonrasında karar faul.
Şov değil.
Ve sarı kart çıktı. Kimse itiraz etmedi zaten.
Allah Allah. Bir maç bitemiyor. Nasıl yenemiyoruz biz? Biz nasıl yenemeyiz ki böyle bir takımı? Bizim hani neyimiz eksik ki biz bu takımı yenemiyoruz ha? Bunu size söylüyorum takım.
Mehmet.
Takım size bunu söylüyorum. Neden bu paslar gelişmiyor ki yani? Hani neden gelişmiyor? Hani neden? Ha, Hasan.
Orta bölgeden yükleniyorlar. Gol pozisyonu.
Ve bu!
Ne yapıyorsun abi ya? Ne yapıyorsun abim?
Fenerbahçe.
Ne Fenerbahçe ne?
Bir şut.
Gol! Ronaldo!
Topun feleği şaştı.
Hayat!
İpleri söküldü. Finale az daha götürüyordu.
Hayat!
Öyle bir
Başka bir şey diyemiyorum ben. Hiçbir şey diyemiyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Gol!
Topu göremedi ki. Biz bile göremedik. Santra vuruşu ile mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Golün ardından skorda eşitlik var.
Çünkü Fenerbahçeliyiz. İşte bu be. Ver kız haydi abim. Bu sene sensin inşallah. Evet. Şimdi şöyle hop. Hadi abi. Vursun Görüz. Ya
Viola.
şampiyonla oynuyoruz biz hadi ya.
Ege, annenin telefonunu biliyorsun.
Top rakipte kaldı.
Buradan çaldırırsın.
Mehmet.
Bunu bırakıyorum sana, tamam mı?
Alper.
Ya da benim telefonum yazılımı. Bunu çaldırırsın.
Gol pozisyonu.
Tamam mı?
Gol!
Ve gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Müthiş kontrol, müthiş bir şut ve mükemmel bir gol.
İstersen dön, istersen gitsin de
Fark bir gol.
İstersen gelsin bağırsın
Böyle bir şut atacağına pas verse daha iyi olurdu sanki. Ondan çok daha iyi.
Hadi Meireles, hadi Meireles. Abi ona yerdeki adama pas verilir mi bak Mehmet Vargas. Ne olur ne olmaz. Burada olmalısın. Ve bakalım. Öbür maç Vargas oynatmamıştık galiba. Aynen Vargas oynatmamıştık. Vargas orada biraz şey yaptı. Hani hazırlandı bir şeylere.
Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda ilk maç az sonra başlıyor.
Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bu maçı kazanmamız lazım. İnşallah da kazanırız. Hadi bismillah. Şimdi gördüğümüz gibi tarihe çıkıyorlar. Bari şunlara ve gençler ben geçmiyorum burayı.
İşte oyuncular kenarda çıkıyorlar.
Evet. Artık geçmeyeceğim burayı. Evet. Seyirciler, kamera.
Evet, Şampiyonlar Ligi marşı.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Karşımızda Anderlecht var. Bizim takımda da. Ve bizim bura mı? Bura mı? Bizim bura mı şu an? Evet. Barça Champions League.
Evet, şöyle.
İşte iki takımın ilk 11'leri.
Kadrolar ekrana geliyor. Fenerbahçe'de Volkan, Gökhan, Bruno, Egemen, Caner, Emre, Mehmet, Diego. Evet, fotoğrafı çekiyoruz. Çık. Anderlecht'inde. Geliyor ekrana ve Fenerbahçe'nin evinde.
Düdük geldi ve maç başladı.
Maç. Haydi bakalım. Bu sene biziz şampiyon. Oyun planı.
Emenike.
5, 4, 3, 2, 1.
Öne doğru attı topu. Savunmayı geçmeye çalışıyorlar.
Bu sefer sol kanattan ilerlemek istiyorum. Sol kanat mı kalmadı kardeşim bizde? Hoppa Caner.
Van den Borre.
Bu sene sensin şampiyon. Haydi bastır, haydi bastır. İşte bu. İşte bu. İşte benden istersen olsun ya.
Maçta yeniden eşitlik var.
Ramnala seyranlala.
İstersen gelsin bağırsın
Salkımlala.
İstersen gelsin
Fakat savunma dikkatli ve kestiler hata.
Aldık lala.
Bir tanem sen.
Ama.
Gökhan Gönül.
Hayır. Hayır, hayır.
Şimdi bir atak şansı.
Go go go.
Diego.
Go go ile. Ya oğlum neden oraya veriyorsun ya?
Bitti. Hakem son kez öttürdü düdüğünü ve maç sona erdi değerli futbol severler.
Tövbe ya. Döveceğim ya. Sinir ediyor adam ya. Sen nasıl bir oyuncusun koçum? Gençler Birliği ile oynayacağız öbür maçımız, evet. Maç fikstürlerimize bakacağız şimdi.
Lig programı. Evet. Gençler Birliği'ni oynayacağız. Ardından Beşiktaş maçı yarın 5'i. Evet. Beşiktaş maçı göreceğiz. Öbür bölüm Beşiktaş Fenerbahçe derbisi. Evet, sonra ardından Real Madrid Fenerbahçe maçıyla başlayacağız. Ziraat Kupası maçıyla bitireceğiz. Ardından birkaç maç ve Liverpool maçı, Gaziantepspor bakalım. Bakalım. Oo, bayağı şu an hiç Galatasaray maçını göremiyoruz. Yani Galatasaray maçı, evet. Galatasaray maçı şu an ama bayağı maç oynayacağız. Hani 3. tur, 3. tur. Dünyada yılın futbolcusu. Ardından bu kadar maç oynayacağız. Son maçımızı merak ediyorum. Son maçlarımıza gelince. Son maçımız <laughs> o derbi son maçları. Evet. Son maçlar deplasmanda olacak. Neyse arkadaşlar, bir bölümden sonra kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Artık bundan sonra evet. Evet. Bundan sonra 3 tane maç yapacağız. Neyse. Bay bay.